Cihaz T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda üç bin dört bin T L arası en iyi laptopları Nisan iki bin yirmi fiyatlarına göre sizlere sıralayacağım arkadaşlar. Bugün ayın beşi, yani ben bu videoyu çekerken beş Nisan iki bin yirmi tarihindeyiz. Dolar altı yetmiş beş civarında ve koronavirüs hala ortalığa hakim durumda. Bu yüzden laptop fiyatları çok aşırı derecede yükseldi arkadaşlar. Yani normalde sizlere üç bin dört bin T L arasında farklı laptoplar tavsiye etmek isterdim ama maalesef şu anda normalde iki bin üç bin T L aralığında bulunan laptopları, yani bir ay öncesine kadar iki bin üç bin T L aralığında olan laptopları maalesef üç bin dört bin T L aralığında sizlere tanıtmak durumunda kalıyorum. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan tavsiyeleri yapmaya başlayayım. Burada karşımızda toplamda altı tane bilgisayar olacak arkadaşlar. Tavsiye birde H P on beş D B bin yetmiş dört N T dokuz C S on yedi E A kod adlı bir bilgisayar var. Bu bilgisayar aslında bir önceki laptop tavsiye listemde bulunan, yani iki bin beş yüz üç bin T L laptop tavsiyesinde bulunan tavsiye dördün aynısı. Yani o bilgisayar üç bin lira fiyatla satıldığı için burada da yer vermek istedim. Bu bilgisayar on beş nokta altı inç boyutlu bin seksen p Full H D L E D S V A panele sahip ekranla geliyor. Bu ekrana eşlik eden bilgisayarda A M D Ryzen üç üç bin iki yüz U işlemci var. Ryzen üç üç bin iki yüz U işlemci bence üç bin üç bin beş yüz T L aralığında en makul seçenek şu anda. Çünkü dahili grafik birimi de iyi, kendisi de iyi. Yani gündelik işleri rahatlıkla yapmanızı sağlayacaktır. Onun dışında C S G O, LoL, P U B G gibi oyunları oynatırken bir yandan da Witcher üç, R D R iki, Red Dead Redemption iki, Forza dört gibi oyunları yedi yüz yirmi p Low'da çalıştırabilecek gücü bünyesinde barındırıyor arkadaşlar. Bilgisayarda ekran kartı yerine geçen A M D Radeon Vega üç dahili grafik birimi var. Bu grafik birimi dediğim gibi oyunları basit seviyede oynatabiliyor. Bunun dışında bu bilgisayarda sekiz gigabayt iki bin dört yüz megahertz iki çarpı dörtlük D D R dört RAM var. iki yüz elli altı gigabayt da N V M E M iki S S D var. İlerleyen zaman içerisinde bu bilgisayarın depolama alanını SATA üç hard disk ya da SATA üç S S D ile yükseltme yapabilirsiniz arkadaşlar. Bilgisayarın içerisinde muhtemelen bir tane yuva boş olarak sizleri bekliyor olacaktır. Şimdiden söyleyeyim, listedeki hiçbir bilgisayarda Windows on işletim sistemi yok arkadaşlar. Tavsiye edeceğim altı bilgisayarda da FreeDOS var. Yani Windows'u kendiniz yüklemeniz ya da birilerine yükletmeniz gerekecek. Çünkü bu fiyat aralığında gerçekten üç yüz dört yüz T L'lik fiyat farklarını vermeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Bence Windows olayını bir şekilde çözmeye bakın. Yoksa eğer Windows onlu bir bilgisayar almak istiyorsanız ya ekran çözünürlüğünden ya RAM'den ya da depolama alanından tasarruf etmek zorunda kalacaksınız ki bence değmez. Windows işini bir şekilde halledersiniz diye düşünüyorum. H P'nin dokuz C S on yedi E A kod adlı bilgisayarında üç hücreli kırk bir V H'lik bir pil bulunuyor. iki üç saat civarında gideceğini düşünüyorum bu pilin. Buna ek olarak bilgisayarın ağırlığı da bir nokta sekiz kilogram. Oldukça hafif bir bilgisayar bence boyutlarına oranla rahatlıkla her çantada taşıyabileceğiniz boyutlara ve ağırlığa sahip bir bilgisayar. Bu bilgisayarın fiyatı başta da belirttiğim gibi üç bin T L civarında. Eğer zam gelmezse bu bilgisayarı şu anda internet üzerinden üç bin liraya satın alabiliyorsunuz. Şimdi geçelim tavsiye ikiye. İkinci tavsiyem de yine H P'nin bir bilgisayarı. H P on beş D B bin altmış üç N T sekiz U L kırk üç E A kod adlı bir bilgisayar. Bu bilgisayar normalde iki bin yedi yüz liraydı ama şu anda maalesef üç bin iki yüz liraya yükselmiş durumda.
Bu videodaki tavsiye bir ile aşağı yukarı aynı özelliklere sahip. O yüzden bütün özelliklerini saymaya gerek duymuyorum. Bu bilgisayarın farklılık gösterdiği nokta birincisi kırmızı siyahlık çekici tasarımı, ikincisi de beş yüz on iki gigabaytlık S S D ile geliyor olması. Eğer iki yüz T L farklı iki yüz elli altı yerine beş yüz on iki gigabayt S S D almak istiyorsanız bu bilgisayarı tavsiye ediyorum. Yine oyunları basit seviyede oynatacaktır ve gündelik işleri çok rahat gerçekleştirecektir. Videoları izlemek, E B A kullanmak ya da işte ne bileyim ofis programlarını kullanmak için çok iyi bir bilgisayar. Temel seviyede de oyun oynayabilirsiniz bu bilgisayarla. Şimdi tavsiye üçe geçelim arkadaşlar. Tavsiye üçte de yine bir H P bilgisayar var. H P bu segmenti adeta ele geçirmiş durumda. H P on beş D B bin kırk dört N T yedi D S elli bir E A kod adlı bir bilgisayar var. Üçüncü tavsiyemde de aşağı yukarı tavsiye iki ve tavsiye bir ile aynı özellikler var arkadaşlar. Bunun da farklılık gösterdiği nokta A M D Radeon beş yüz otuz paylaşımsız ekran kartı ile geliyor olması. Bu bilgisayarda iki gigabayt G D D R beş bellekte altmış dört bitlik bir ekran kartı var. Bu ekran kartının harici yapıda, yani paylaşımsız yapıda olması da RAM'i rahatlatacaktır. Yani sekiz gigabayt RAM'i paylaşımlı ekran kartlarında iki gigabaytı giderken altı gigabayt kalırken bu bilgisayarda sekiz gigabaytın sekizini de sistem kullanabiliyor olacak. Bu bilgisayarda şu anda piyasada diğer bütün özellikleri aynı olarak, yani tavsiye iki ile aynı olarak üç bin beş yüz T L fiyatla satılıyor. Eğer paylaşımsız ekran kartına üç yüz T L veririm diyorsanız bu tavsiye üçü almanızda fayda olduğunu görüyorum. Genel olarak oyun oynayanlar için biraz daha avantajlı bir bilgisayar olacağına eminim. Tavsiye dört bir Asus bilgisayarı arkadaşlar. Asus X beş yüz on iki D A E J dokuz yüz elli yedi kod adlı bir Ultrabook. Bu bilgisayarın da özellikleri hiç fena değil ve hafif olarak öne çıkıyor. Yani bir nokta altı kilogram ağırlığa sahip olmasıyla Ultrabook yapısıyla öne çıkıyor. Bu bilgisayarda on beş nokta altı inç boyutlu bin dokuz yüz yirmiye bin seksen çözünürlükte ince çerçeveli bir ekran var. Ekran oldukça şık görünüyor bence. Bilgisayarın tasarımı kesinlikle bir artı puan. İşlemci olarak A M D Ryzen beş üç bin beş yüz U işlemci var. üç nokta yedi gigahertz'e kadar hızlı çalışabilen, dört çekirdekli ve sekiz sanal çekirdekli, dört megabayt ön bellekli, on iki nanometre mimarisiyle üretilmiş güçlü bir işlemci var bu bilgisayarda. Buna ek olarak bu bilgisayarın ekran kartı, yani dahili grafik birimi de daha yüksek kaliteli. A M D Radeon Vega sekiz var arkadaşlar. İnternetten testlerini de bulabilirsiniz. Merak edenler varsa yorum bölümünde de isteyene paylaşabilirim oyun testlerini. A M D Radeon Vega sekiz de hem piyasadaki C S G O, LoL, P U B G, Euro Truck Simulator gibi oyunları çok rahat oynarsınız. Üstüne de yine Witcher üç, işte Red Dead Redemption iki, G T A beş gibi oyunları makul hızlarda, yani kırk elli F P S arası hızlarda düşük grafik ayarlarında rahatlıkla oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu bilgisayar bence piyasadaki bütün oyunları oynatabilecek kabiliyete sahiptir. Ne kadar ısınır, ne kadar stabil çalışır bilemem çünkü çok ince bir bilgisayar. Yani bir nokta altı kilogram ağırlığa sahip olduğu için ince bir bilgisayar. O yüzden oyun performansında belki biraz geride kalabilir diye düşünüyorum. Ama genel olarak Özellikleri oyun oynamak için yeterli seviyede gözüküyor. Bu bilgisayarda sekiz gigabayt iki bin dört yüz megahertz D D R dört RAM var. iki yüz elli altı gigabayt N V M E M iki S S D var. Yükseltmeye açık mıdır bilemiyorum. Kasa ince olduğu için belki yükseltme alanı yoktur. Ama genel olarak bu tarz bilgisayarlarda SATA yükseltme imkanı bulunuyor diye biliyorum. Bu konuda firmayla iletişime geçerseniz daha iyi olur. İşletim sistemi olarak yine maalesef FreeDOS var. Bu bilgisayar bir aralar Windows on işletim sistemiyle çalışıyordu. Şu anda bu bilgisayar sadece ince hesapta satıldığını görüyorum. üç bin altı yüz T L fiyatta sadece ince hesap nokta com'da satılıyor. Bir aralar Vatan Bilgisayar'da satılıyordu ama gördüğüm kadarıyla orada satıştan kalkmış. Eğer Vatan Bilgisayar'a gelirse de orayı takipte kalın. Belki stoklara girdiğinde yeniden satışa çıkacaktır orada da. Bu bilgisayar otuz yedi V H'lik iki hücreli bir pile sahip. Pil ömrü fena olmayacaktır diye düşünüyorum. Yani iki üç saat civarında bir pil ömrünü rahatlıkla sunacaktır diye düşünüyorum. Bilgisayarın fiyatı demin de belirttiğim üzere üç bin altı yüz T L civarında. Tavsiye beş yine bir H P bilgisayar arkadaşlar. beşinci tavsiyem de H P on beş D B bin elli bir N T yedi D Q kırk yedi E A kod adlı bir notebook. Bu bilgisayar da aslına bakarsanız tavsiye dörtteki Asus'un aşağı yukarı aynı özelliklerine sahip. Sadece bunun farklılık gösterdiği nokta birazcık daha kalın ve ağır olması ve beş yüz on iki gigabayt N V M E M iki S S D ile geliyor olması. Bu bilgisayar ayrıca S V A panele sahip. Yani H P'nin bütün laptoplarında ben S V A panel olduğunu görüyorum ekonomik segmentte. O yüzden biraz daha yüksek renk kalitesi ve daha geniş görüş açıları sunacaktır diye düşünüyorum. Bilgisayarda yine Ryzen beş üç bin beş yüz U işlemci ve Vega sekiz grafik işlemci var. sekiz gigabayt iki bin dört yüz megahertz RAM ile geliyor bu bilgisayar. Farklılık yarattığı nokta demin de belirttiğim gibi beş yüz on iki gigabayt S S D ile geliyor olması ve bu bilgisayar kalın bir kasaya sahip olduğu için SATA üç S S D ya da hard diskte yükseltme yapmaya uygun yapıda. Bilgisayar FreeDOS işletim sistemiyle geliyor. kırk bir V H'lik üç hücreli bir pili var. Bence üç dört saate yakın bir pil ömrü sunabilir bu bilgisayar. Onun dışında bir nokta sekiz kilogram ağırlığa sahip ve fiyatı şu anda internetten aldığınız takdirde üç bin yedi yüz elli T L. Bu bilgisayar benim bu listedeki favorilerimden bir tanesi. Hem beş yüz on iki gigabayt S S D'ye sahip olması, hem sekiz gigabayt RAM'li olması, hem de Ryzen beş üç bin beş yüz U işlemciyle geliyor olması bu bilgisayarı bence bu listede öne çıkarıyor. Şimdi geldik son tavsiyeye, yani tavsiye altıya. Tavsiye altı biraz bonus bir tavsiye arkadaşlar. Bu bilgisayar on dört inç ekranlı ve hafif bir laptop arayanlara, yani çantada çok kolay taşınabilecek bir laptop arayanlara, bir yandan da Intel Nvidia ikilisini tercih edenlere hitap ediyor. Bu bilgisayarda on dört inç boyutlu Full H D T N L E D panel bulunuyor. Görüntü kalitesi olarak çok yüksek olmayacaktır. İşlemci olarak bilgisayarda Intel Core i beş seksen iki altmış beş U işlemci var. Bu segmentteki güçlü işlemcilerden biri. Üzerinden birazcık süre geçmiş olmasına rağmen, yani biraz eskimeye yüz tutmuş olmasına rağmen hala çok güçlü bir işlemci. üç nokta dokuz gigahertz'e kadar hızla çalışabiliyor ve muhtemelen Ryzen beş üç bin beş yüz U'dan bile daha yüksek bir işlem performansı sergileyecektir. Genel olarak kasmayan, donmayan, iyi çalışan bir bilgisayar olacağına eminim. Ekran kartı tarafında Nvidia GeForce M X yüz on ekran kartı var arkadaşlar. iki gigabayt belleğe sahip paylaşımsız bir ekran kartı. RAM'i rahatlatacaktır. Genel olarak RAM açısından avantajlı olacaktır bilgisayar ama oyun performansında yani Vega üç ile kafa kafaya, Vega sekizin gerisinde bir oyun performansı sunacaktır. Çok fazla oyun odaklı düşünüyorsanız bu bilgisayara tabii ki yanaşmayın. on dört inç ekranlı küçük laptop arayanlara hitap eden bir bilgisayar var karşımızda.
Bilgisayarda sekiz gigabayt iki bin dört yüz megahertz D D R dört RAM ve iki yüz elli altı gigabayt N V M E M iki S S D var. Yükseltme şartlarını hiç bilemiyorum. Küçük bir laptop çünkü. Yani muhtemelen bir tane SATA üç hard disk ya da S S D ekleyebilirsiniz bu bilgisayara. FreeDOS'la geliyor. Windows'u kendiniz yüklemeniz gerekecek. Artık tüm bu listede olduğu gibi buna alışmış durumdayız. Pil olaraksa üç hücreli otuz beş V H'lik bir pil var. Bence muhtemelen üç dört saati geçecek bir pil ömrü olabilir bu bilgisayarın. Çünkü bilgisayarın ekranı küçük. Küçük ekran boyutu demek daha düşük güç tüketimi demek. Muhtemelen bu bilgisayarın pili birazcık daha fazla gidecektir. Bilgisayar bir nokta altı kilogram ağırlığa sahip ve şu anda internetten satın alırsanız üç bin dokuz yüz T L fiyatla satın alabiliyorsunuz bu bilgisayarı. Şimdi geldik sonuç kısmına. Bu altı laptop arasından sen hangisini alırdın diye soracak olursanız benim burada favorim muhtemelen tavsiye beş olurdu. Yani H P'nin on beş D B bin elli bir N T yedi D Q kırk yedi E A kod adlı bilgisayarını çok beğendim ben burada. Hem Ryzen beş üç bin beş yüz U işlemciye sahip olması, Vega sekiz grafik birimi, sekiz gigabayt RAM'i, beş yüz on iki gigabayt S S D'si ile bence genel olarak iyi özelliklere sahip bir bilgisayar. Boyutuna göre çok ağır değil ve ekranı S V A L E D panele sahip. Yani görüntü kalitesi de genel olarak iyi olacaktır. Bu bilgisayar şu anda bence üç bin yedi yüz elli T L'ye alınabilecek en iyi bilgisayar diyebilirim rahatlıkla. Eğer hafif olsun, kolay taşınsın istiyorsanız tavsiye dört ve tavsiye altı, yani Asus'un bilgisayarı ve Lenovo'nun V on dört modeli sizler için ideal yapıda gözüküyor. Bunun ikisinden birine karar vermeniz gerekiyor. Eğer daha ucuz, yani oldukça ekonomik bir bilgisayar arıyorum diyorsanız üç bin T L'ye satılan dokuz C S on yedi E A ve üç bin iki yüz T L'ye satılan sekiz U L kırk üç E A kod adlı tavsiye bir ve tavsiye iki modellerini size önerebilirim. Tavsiye üç de genel olarak fena bir bilgisayar değil. Sadece arada üç yüz T L fark olması beni birazcık düşündürdü. Ama genel olarak şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu altı bilgisayarda fiyatının karşılığını veren, şu anda bu fiyat aralığına daha iyileri olmayan bilgisayarlar. Her biri bence sizi memnun bırakacaktır. Bu bilgisayarların fiyatları değişir mi diye soranlar oluyor. Evet, bu bilgisayarların fiyatları değişebilir arkadaşlar. Eğer koronavirüs ortadan kalkarsa, ekonomi iyiye giderse bu bilgisayarların fiyatları teker teker düşmeye başlayabilir. Ama işler daha kötüye giderse ve bu kriz en azından iki üç ay daha uzun sürerse bu bilgisayarları şu anda almadığınızda pişman da olabilirsiniz. Çünkü dolar altı liranın üstüne zaten çıkmış durumda. Eğer yedinin üstüne çıkarsa bu bilgisayarların üstüne en azından iki yüz üç yüz lira daha zam geldiğini görebilirsiniz. Dolayısıyla ihtiyacınız varsa maalesef çok beklemeden bu bilgisayarları almanız gerekecek. Şimdilik bu videoda söyleyeceklerim bu kadardı. Önümüzdeki tavsiye videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bir sonraki tavsiye videom dört bin beş bin T L arası laptop tavsiyeleri olacak. Lütfen bu süreçte evde kalmaya dikkat edin. Kendinize çok iyi bakın. Cihaztv YouTube kanalına lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.